ÖABT Karışık Soru Çözümü otuz altı. Fx eşittir iki bölü iki artı iki üzeri iki bölü x fonksiyonu veriliyor. Bu fonksiyonun x eşit sıfır noktasındaki sağdan ve soldan limitlerinin değeri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Başlayalım. Bize bir fonksiyon vermiş. Bunun sağdan ve soldan limitlerini soruyor. Önce sağdan limitiyle başlayalım. Sağdan ve soldan limitleri sırasıyla. Bu sağdan, bu soldan. Tamam. iki bölü iki artı iki üzeri iki bölü x. X yerine götürüp sıfırı koyarsak buraya iki bölü iki artı iki üzeri iki bölü sıfıra sağdan yaklaşma olur. iki bölü sıfıra sağdan yakın bir sayı, yani bu sıfır nokta sıfır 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 bir gibi çok küçük bir sayı, herhangi bir sayıyı sıfıra çok küçük bir pozitif bir sayıyı sıfıra sağdan yani çok yakın pozitif bir sayıya böldüğümüzde sonucu artı sonsuz buluruz. O yüzden burası iki bölü iki artı iki üzeri sonsuz oldu. iki üzeri sonsuz nedir? ikinin sonsuz büyüklükte bir üssünü alsak sonsuz çıkar. iki bölü iki artı sonsuz oldu. Sonsuzla ikiyi toplarsak sonsuz çıkar. ikiyi sonsuz bir büyüklüğe bölersek sonuç sıfıra yakın bir değer çıkar. Sağdan limitimiz sıfır. Bu cevap olabilir, bu cevap olabilir, bu olamaz, bu olamaz, bu olamaz. Şimdi soldan limite gelelim. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken iki bölü iki artı iki üzeri iki bölü x. Sıfırın solunu koyalım buraya. iki bölü iki artı iki üzeri iki bölü sıfır soldan. Bu ne eder? ikiyi sıfırın solundan bir sayıya bölüyoruz. Yani şöyle eksi sıfır nokta sıfır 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 nokta nokta bir gibi bir şeye. ikiyi sıfıra çok yakın bir sayıya, soldan çok yakın bir sayıya bölersek bunun sonucu eksi çıkar ve eksi sonsuza götürür bizi. Burası iki bölü iki artı iki üzeri eksi sonsuz eder. iki üzeri eksi sonsuza geldiğimizde bu eksi bu aşağıdaki ikinin ters dönmesine neden olur. bir, iki, bir bölü iki üzeri sonsuz olur bu. bir bölü ikinin üstleri alındıkça bu sayı küçülür ve küçülerek sıfıra yaklaşır. iki üzeri eksi sonsuzun cevabı sıfırdır burada. iki bölü iki artı sıfıra geldik. O da iki bölü iki etti ve buradan soldan limitin cevabını bir bulduk. Cevabımız B şıkkı. Oldukça basit ve güzel bir soruydu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.